Şimdi o annelerden biri çarpıcı bir şekilde Behzat Ç. adlı polisiye diziden içeri girdi. Dün gece bir Ankara polisiyesinde bir Türkiye gerçekliği vardı.
Yıllarca ama yıllarca oradan oraya itildiler. Dayak yediler, gözaltına alındılar. Ama yılmadılar. Ve bu ülkenin tarihine adlarını Cumartesi Anneleri olarak yazdırdılar. Türkiye'deki yerleşkeleri İstanbul Galatasaray Lisesi'nin önüydü.
Bir başka örnek vermek isterim.
Bu sadece Türkiye'de de değildi. Ta Arjantin'de de. Her ülkede isimleri farklı farklıydı. Arjantinli anneler de her pazar Mayıs meydanında toplanıyor. Onlara da Mayıs anneleri deniyor. Hepsinin derdi ortaktı. Diktatörlüklerin yok ettiği çocuklarını, eşlerini arıyorlardı.
İnsanlık onuru işkence ihanete.
En ünlü cumartesi annesi Berfo Nine'ydi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Başbakan Erdoğan'la görüştü. Oğlunun kemiklerinin bulunmasını ve ona ait bir mezar istiyordu.
Gözaltına alınan insanların akıbetinin açıklanmasını istiyoruz. Bunların devletin arşivinde olduğunu inanıyoruz. Ve bu insanlık suçunu işleyenleri. Çünkü bakın burada anneler...
Gözaltına alınanlar derken onları neyi kastediyorsunuz?
Kaybedilen insanları kastediyorum. Gözaltına alınan kaybedilen insanlar. Onları kimlerin sorguladığını bile biliyor aileler. Şimdi size anlatacaklar. Onları kimlerin gözaltına aldığını da biliyorlar. İsim de veriyorlar. Bizim bütün amacımız bu.
Dün akşam o annelerden biri Behzat Ç'nin kapısından içeri girdi.
Buyur teyze.
Lay min ji min re bîne, lay min ji min re bîne. Divê bila te kes nikare bibîne. Lay min ji min re bîne.
Ne diyorlar?
İşte lay kujimi Rabin.
Onu sormuyorum la ben sana. Türkçe meali ne diyor diyorum.
Bilmiyorum, Kürtçem hiç yok abi benim.
Lan git bir tercüman bul gel.
Lay xwe diye.
Oğlumu arıyorum diyor amirim.
Navê lay me Düzgün e, Düzgün Aydın. Sala 80 da li vê dere hiqûq qezenç kir hat xwend.
Oğlumun adı Düzgün, Düzgün Aydın. 80 senesinde burada hukuku kazandı, okumaya geldi diyor amirim. Belê kardeşim.
Piştî wî salekî berderê mekteba wî got tu yê here yekê Gulanê û kir binê çava.
Bir sene sonra okulun önünde 1 Mayıs'a katılacak diye gözaltına almışlar amirim.
He.
Belê, beş kardeşim.
Parêzvanê wî çû emniyetê. Ku ewilî got li vê dera ye. Rokî piştî wî got reviya ye. Em hatin li her derê geriyan. Me wî nedît. Ma bireviya ew ê biçiya ku?
Avukatlar emniyete gitmiş. Önce burada demişler, daha sonra kaçtığını söylemişler diyor. Biz geldik her yerde aradık ama bulamadık. Nereye kaçacak ki diyor amirim.
Em hevalê wî re axivîn, gişta got Düzgün hatî kuştinê.
Arkadaşlarıyla konuştuk. Hepsi Düzgün'ün öldürüldüğünü söyledi diyor.
E benden ne istiyorsunuz?
Dibe tu ji min çi dixwazî xaltîkê, ez karim çi bikim?
Ez ê bira lawikê min ji min re bibîne. Ez lawikê xwe digerim, bira lawikê min ji min re bibîne.
Oğlunu bulmanızı istiyor amirim.
Ez dê me kezeba min dişewite. Ku jerê layê min bibîne û bigire.
Bana dediler ki sen vicdanlı bir adammışsın. Ben inanmadım. Öyle olmasa kendi müdürünü mahkemeye vermez dedi. Onun oğlunun katilini bulmuşsun. İşkencede öldürmüşler çocuğu. Benim oğlumu da işkencede öldürmüşler. Oğlumun katilini de bul diyor amirim.
He.
Diyaloglar.
Sakin ol Behiye Hala. Gel biz çıkalım. Gel hadi. Gel.
Tamam geç.
30 sal sera derbaz bû, düzgünê min nexuya bû, düzgünê min nexuya bû. 30 sal sera derbaz bû. Ew ro, ew ro çavê min riya wî bû. Min mala xwe, xaniyê xwe boyax nekiribû. Min eşyayê xwe degiş nekiribû. Ez cîkê da neçûbûm, min derê xwe mifte nekiribû. Min got ku wextê were bira xerîbiyê me kişîne.
Tabii Behzat Ç. Kestirmeden gitti.
Bizim gibiler olmasaydı o koltuklarda rahat oturamayacaktınız. Anarşi ve terör kol geziyordu. Bunu da böyle bilin.
Sen ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun lan sen? Roman mı yazıyorsun sen? Ben sana Düzgün Aydın'a ne oldu diye soruyorum. Anlat lan. Doğru düzgün anlat. Anladık, hepiniz kahramansınız. Bugünleri size borçluyuz. Hepiniz güzel güzel şeyler yaptınız. Madem o kadar güzel şeyler yaptınız, anlat lan o zaman. Neyi saklıyorsun?
Ben hiçbir şey saklamıyorum. Söyledim, gene söylerim. Sorguda öldü. Sonra götürüp çöplüğe gömdük.
Aga! Kemikler çıkmaya başladı.
Bu Ahmet denen polis suçunu itiraf etti.
Ve Ahmetê polis suçê xwe itiraf kirî xaltîkê.
Ama mahkemede itiraf etmeyebilir.
Dibe ku li mehkemeyê itiraf neke.
Ya da zaman aşımına güveniyordur.
Ya jî bawer e ku wext bihurî be.
Benim annem Perşembeyi iyi bilir işkenceyi.
Ama faili meçhuller ve acılı anneler hala bekliyor.
Benim annem cumartesi.
Kemikler çıkmaya başladı.
Benim annem cumartesi, elinde solmuş bir resim.